Pencereme konmuştu. Aa, ne var orada? Bak, kamera bizi çekiyor. Merhaba. Aa, sen bu arabayla mı oynuyordun Zeynep? G yumuşak G, H, I, C, K, L, M, N, O, Ö, P, U, I, V, Y, Z. Gıdı gıdı. Bas. Aa, yine çaldı. Ne çaldı? Seni çok özledim, seni çok özledim, seni çok özledim. Hangi gün görmüştüm? Salı. Çarşamba, Perşembe, Cuma. 3 gün olmuş. 3 kocaman gün. Neredeydin? Neler yaptın? Bir anlat öğretmenine. <laughs> Yanaklara bak, beni çıldırtıyorsun. Burnumuzu silelim mi? Burnumuzu silelim. Burnumuzu silelim. Dur bir daha sileyim. Ver. Vereyim mi? Şöyle. Vereyim mi kuşum? Ver, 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 ver. Aa, otobüs. Vereyim mi otobüsü? Ver. Ver. Ver, ver, ver. Ver, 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 ver. <laughs> Bu ne ya? Vereyim mi otobüsü? Ver, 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 ver. Vereyim mi? Aa, esnedin daha çok erken. Ver. <laughs> Bu ne ya? Ben de yapayım mı bak şöyle? Aa, ben de yapacağım. Bir daha mı yaptın sen? Tamam. Şimdi vereyim mi otobüsü? Ver, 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 ver. Gıdı gıdı. Hadi sen de yap. Ver, ver, ver. Buraya bak. Ver. Aa, titriyor mu? Ver. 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 Sen de yap. Ver. Bak. Ver.
Vereyim mi? <laughs> Ver. Sen de söyle. Tamam, şimdi sen söyle artık. Tamam. Ver. Ver, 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 ver. Vereyim mi? <laughs> Ver. Ver. Alkış. Otobüs çaldı ya. Merhaba otobüs. Aa, ne varmış otobüste bir bakalım. Maymun. Hu, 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 hu. Aa, çalıyor otobüs gidiyor. Düt düt. Düt düt. Aa, ne varmış burada bir bakalım. Maymun. Hu, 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 hu. Aa. Hu, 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 hu. Sen de söyle. Hu, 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 hu. <laughs> Hu, hu, hu. Bir daha. Hu, hu, hu. Oldu mu? Sen de söyle. Hu, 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 hu. Maymun. Hani maymun? Göster maymunu. Maymun nerede Zeynep? Maymun burada. Bu maymun. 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 Evet. Bir. Bravo. İkiye bas. Hop. İki. Üç. Dın dın dın. Bas. Evet. Çok güzel. Bu ne? Bu maymun. Evet. Maymun. Hu, hu, hu. Evet. Bir. Güzel. Buraya bas. Hop. Bas. İki. Evet. Buraya bas. Hop. Üç. Bravo sana. Alkış. Aa, müzik çaldı yine. Otobüs gidiyor. Düt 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 düt. Aa, kapıyı açtım. Kapat. Kapat. Hop. Kapattım. Evet. Aa, ne varmış burada? Bu bir köpek. Ho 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 ho. Ho ho. Ho. Ho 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 ho. Sen de söyle. Ho ho. Kapattım. Aç. Aç, aç, aç. Bak buradan açacaksın. Hop. Pardon, bu elini acıtabilir. Açtım. Bravo.
Hop. Kapattım. Açayım mı? <laughs> Benim gibi mi yapıyorsun? Aç. Dilini çok güzel çıkarıyorsun Zeynep. Açayım mı? Aç. Aç. Aa. Sen de yap. Aa. Hadi sen de yap. Aa. <laughs> Aa. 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 <laughs> Ayağını mı koyamadın? Yardım edeyim mi sana? Bak şimdi şöyle yapalım. Evet, işte oldu. Minik minik ayaklar, minik minik ayaklar. Geldi geldi, yakaladı. <laughs> Minik minik ayaklar, minik minik ayaklar, minik minik kıtı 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 kıtı. Biz dün bir tane, salı günü bir tane şarkı söylemiştik. Hangi şarkıydı o? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni bulacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Bitti. Şarkımız burada. Bitti. Nerede kırmızı balık? Sen... Aa, bitti. Nerede kırmızı balık? Evet, kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Zeynep, sen bugün neler yaptın? Sabah. Hey, sabah. <laughs> Oo, öğretmenini atladı bu bebek. Tamam, şimdi sabah neler yaptığımızı söyleyelim, tamam mı? Sabah, aç elleri aç. Uyandım. Sabah uyandım. Aa, sen de göster bakayım nasıl uyandın. Şöyle yapalım. Evet. Kaldır elleri, hop. Uyandım. Uyandım. Sonra ne yaptın? Elimi Elimi, yüzümü, yüzümü yıkadım. Bir daha yapalım mı? Elimi, yüzümü yıkadım. Elimi, yüzümü yıkadım. Oy. Ha ha hapşu. Ha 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 hapşu. Sen de yap. Ha ha hapşu. Peki sonra ne yaptın? Kahvaltı yaptın mı? Aa, dişlerin çıkıyor. Gördüm, gördüm. Zeynep, kahvaltı yaptın mı? Kahvaltı yaptım. Sonra ne yaptın? Zeynep, sonra ne yaptın? Okula geldim. <laughs> Okula geldim. Peki sen okula kimle geldin? Kimle geldin? <laughs> Annemle geldim. Annemle geldim. Peki, tamam. İyi yapmışsın. Hoş geldin. Çak. <laughs> Hadi çak yapalım. Kaldır elleri. Hop. Çak. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. <laughs> Sen de güzel yaptın bunu. Evet. Peki kalem nerede kalem? Aa, burada kalem varmış, gördün mü? Vereyim mi? Ver, ver, ver. Nasıl ver diyorum bak. Ah. Ver. <laughs> Ver. Sen de söyle. Ver. Söyle. Söyle. Ver. Ver. <laughs> Peki kalem burada. Ne bu? Kalem. Ver. <laughs> Tamam. Hadi çizelim şimdi buraya. Bir göz çizelim. Bu gözü, bu burnu çocuğun, bu da ağzı. Merhaba. Merhaba Zeynep, merhaba. <laughs> Bak gördün mü? Ne oldu?
Ne oldu? Ses mi duydun? Nereden geldi bu ses? Tamam, şimdi biz şarkı söyleyelim. İşaret parmağım, işaret parmağım. Neredesin? Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. İşte buradayım. Aa, işaret parmağı gördün mü? Parmağında ne var Zeynep? Çocuk çizdi öğretmenin. Evet, bu gözleri, burnu, ağzı. Merhaba Zeynep. Merhaba. Evet, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Bak şimdi ben de çizeceğim, buraya bak. Bak, bu çocuğun gözleri, burnu, ağzı. Merhaba. Nerede seninki nerede? Hani parmağın? Evet, burada bak. Aynısını çizdim. Bu küçük çocuk, bu da büyük çocuk. Merhaba. <laughs> Burnunu silelim mi? Peçeteyle. Burnun akmış, burnun. Nerede senin burnun? Burun. Evet. Dur şöyle burnumuzu bir silelim. Temiz olsun. Ha. Şimdi Zeynep, hani burnun? Burun. 5 duyu organımız var. Dın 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 dın. Söyleyelim mi onu? Birincisi her yere bakar. Göz, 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 göz. 5 duyu organımız var. Ram bam bam bam. İkincisi etrafı koklar. Burun, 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 burun. Burun, burun. Aa, ne var orada Zeynep? Zeynep. Gıdı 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 gıdı. Burun, burun, burun. Nerede senin burnun? Burnunu göster. Burun. Evet, burun. Peki Zeynep, gözünü göster. Göz. Burun. Nerede burnun? Burun. Düt. Ver. Ver. Hoşuna mı gitti ya? Hoşuna mı gitti? Tamam, bir de sen söyle ama hep ben söylüyorum. Ver.
<laughs> Ver. Araba geldi, durakta durdu. Düt. Sen de bana yap, gel. Bak şöyle. Araba geldi, durakta durdu. Düt. Sana düt. Düt düt. Kaldır elleri yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Çak. Hop. <laughs> Şunu kaldır. Çak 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 çak. Geldi, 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 geldi. Yakaladım. <laughs> Yine atlayacağım, yine yine. Peki şimdi bir tane şarkı söyleyeyim. <laughs> Bir tane şarkı söyleyelim. Ne söyleyelim? Bir tane şarkı buldum. Ellerim tombik tombik. Kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez. Güzelliği görülmez. Saçlarım bakımsız. <laughs> Nasıl esnedin? Hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar. Temizlensin kulaklar. Bize pis derler, pis derler. Bize pis derler, pis derler.